Merhaba OranAnalizTV ailesi. Şimdi e, yeni video ile birlikteyiz demeyeceğim. Çünkü e, çok soru alıyoruz. Hemen kısa kısa açıklamalarla size katılın Android uygulamamızın ve hatta Excel grubunun içinde neler olduğunu hakkında ufacık bir bilgi vereceğim. Yani kısa bir tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Öncelikle katıldan başlayalım. Katılda iki çeşit paketimiz var arkadaşlar. Bundan sonra bu sene e, dallanıp budaklanmaya gerek yok dedik ve iki çeşit paketimiz var. Hem bizlere destek olmuş oluyorsunuz hem de bizim günlük sizler için hazırladığımız kuponlarını alıyorsunuz. Gümüşte iki ve üç oran arasında, yani o oran artabilir tabii ki ama bir kuponumuzu paylaşıyoruz. Yine altında da e, altın üyelikte de üç ile beş oran arasında sürpriz tarzında ve e, biraz daha ideal tarzda kuponlar. Gümüştekiler de biraz daha banko kuponlar arkadaşlar. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz katıl grubunda. Yani YouTube katılda gümüşte iki üç oran şeklinde, altında da üç ile beş oran arasında kuponların paylaşıldığı bir yer olacak. Hatta böyle de devam ediyor. Buraya buradan YouTube'dan üye olabilirsiniz. Android uygulamamızda yine aynı seçenek, gümüş ve altın seçeneği var arkadaşlar. Burada da yine YouTube katılda hangi kuponlar varsa orada da var arkadaşlar. Yani şu şekilde kuponlar paylaşılıyor. İşte günün tek kuponu gibi. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde kuponlarımız oluyor gümüş ve altında. <clears throat> Bir de tabii ki Excel grubumuz var. Bildiğiniz gibi Excel grubunda da arkadaşlar canlı maçlar, Excel grubu özel kuponları, günlük açılış ve kapanış oranlarının en güncel halleri ve o Excel'leri kullanabilmeniz. Gördüğünüz gibi canlı maçlar. Ayrıyetten uygulamalardaki kuponları da görebiliyorsunuz Excel grubunda. Excel grubu ayrıyetten yıllık arkadaşlar. Yani buraya yıllık üye olabiliyorsunuz. Buraya üye olabilmek için Telegram ya da Instagram'dan benimle iletişim kurabilirsiniz. Bu videonun fazla uzun olmasına gerek yok. Katılı anlattık basit bir şekilde. Uygulamamızı anlattık basit bir şekilde. Bir de Excel grubunu anlattık basit bir şekilde. En mantıklısı Excel grubu olsa da sadece Excel'leri kullanmak isteyenler de gelebilir. Ya da bütün kuponları görmek isteyen, yani Excel grubu özel canlısı, Excel grubu özel e, kuponu, gümüş ve altın kuponları da Excel grubunda direkt olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu başından sona izlediğinizde anlamayacak hiçbir şey yok. Hepinize bol şanslar. Çok daha başarılı şekilde sizlerle birlikte olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.